Audio Jungle.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizle short videomdaki şu Toca Boca karakterlerinin şeylerini atmamızı istemişsiniz. Bugün de atalım dedim. Babam işe gittiği için atamadık iki üç gün. Şimdi size bir tane bir emir istiyorum. Lütfen şuradan like atın, abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bayramınız kutlu olsun, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi düzenledim. Şimdi ilk büyüklerden başlayalım baba.
Büyükleri mi keselim önce?
Küçükler biraz zor mu oluyor bence?
Küçükler zor oluyor. Arkadaşlarımız da sıkılmasın. Büyükler biraz daha kolay olduğu için büyüklerden başlayalım.
Tamam, şimdi şundan başlasam şundan mı diye karar veremiyorum şu an.
Bence fark etmez. İstediğini bak, sağ mı sol mu, sağ mı sol mu?
Hı, tamam.
Ben elimi böyle yapacağım. Şöyle sen dur, tamam mı?
Dur. Daha.
O zaman ondan başlayacağız. Hadi bakalım.
Onlar biraz çok. Şuradan, şundan başlayalım. Bir tanesini aldık. Bunun içinde bebek var.
Hadi bakalım. Şöyle masanın üzerine kes istersen, arkadaşlarımız da görsün. Şöyle yukarıdan çekeyim.
Düzenli kesmem lazım. Düzenli kesmezsem.
Şöyle nasıl kestiğimizi gösterelim mi arkadaşlarımıza? Hı, tamam.
Şimdi ben sizi bu kadarlık yormayayım. Şimdi ben bunu kesip şimdi devam ediyorum.
Şöyle arkadaşlarımıza nasıl kestiğimizi göster bakalım.
Şuradan şöyle tacına özen gösteriyorum çünkü şey olur.
Kağıtlarımızın özelliği nedir Betül Naz?
Su geçirmemesi.
Ve
Yapışkan da olması.
yapışkanlı olması değil mi? Bunları kestikten sonra odamızın herhangi bir yerine, dolaba, kitaplarımızın üzerine, değil mi?
Yapıştırabiliriz.
Başka nereye olabilir?
Başka ben bilmiyorum. Dolaplarımızın şeylerine,
Kapaklarına mı?
kapaklarına ya da içlerine.
Çantaya yapışır mı dersin? Çantamızın üzerine.
Yok, çıkar ki.
Çıkar mı? Çabuk mu çıkar?
Ben bir kez denedim, çıkmıştı.
Ama evimizin her yerine yapıştırabiliriz değil mi?
Ama televizyona yapıştıramayız yani.
Televizyonun tam ortasına yapıştıralım mı? Annem, annem bize kızsın.
Ya oradan duyuyordum şimdi. Şimdi bitiyor. Bak bitiyor arkadaşlar.
Hı, çok güzel oldu.
Öyle çok az kaldı.
Çok az kaldı. Betül ne yapalım biliyor musun? Bunu
Aa, arkadaşlar bitti. Bakın.
çok güzel oldu.
Şimdi yaptıklarımızı ben şuralara dizelim.
Şey yapalım mı?
Arkadaşlarımıza görmüş olun. Şimdi bir tanesini kesik orada duruyor. Makasımızla birlikte.
Evet.
Şimdi şuradan şunu kesmek istiyorum. Çünkü çok hoşuma gitmişti. Şimdi şuradan şöyle şuradan ben böyle ayırarak yapıyorum.
Betül, sen bu işte sanki uzmansın. Kesimi çok iyi yapıyorsun. Terzi mi olacaksın yoksa?
Çünkü <laughs>
Modacı mı olacaksın? Şöyle masanın üstünde kes, arkadaşlarımıza görsün. Evet.
çünkü iki üç tane daha yapmıştım. Bunu kesilmiyor. En son yaparım.
Bazı yerleri çok hassas kesiyorsun Betül Naz.
Hangimiz? Hassas kesmiyorum ki bak.
Çok güzel oldu. Devam et bakalım.
Şuradan. Bir kez biz babamla Toca Boca videosu yapmıştık. Bundan aynı saçım büyük yapmıştık değil mi baba?
Çizim yaptık değil mi beraber?
Evet.
Evet.
Sen yapmıştın tabii. <laughs>
Ben sana yardımcı olmuşum. Sen de yapmıştın.
Ben sana şey yapamadığın yerleri söylemiştim.
Evet.
Mesela kulak içinde şey vardı.
Şöyle karakterleri gösterelim mi arkadaşlarımıza, ne kadar çok karakter var. Şöyle bir sürü karakter var.
Bunu da sayarsak, bir de şuradakini sayarsak.
Şurası dolu. Burası şöyle bir sürü karakter dolu.
Bir tane dolu koli desek daha büyüdü. Şurada çok dikkat.
Yani çok mu zorlandın orada?
Yok. Çok zorlamadım da. Ayşe ablam da bir kez bana Toca Boca karakteri yapmıştı Elif. Vardı. Elif bir tane kısa video atmıştık ya. O Elif işte.
Evet.
Ama okul arkadaşım da o benim.
En iyi arkadaşlarından bir tanesi mi?
Evet. Bir de yanımızda Kumsal oluyor. Kumsal'la çok video çekmedik. Bir tane çektik.
O zaman onunla da video çekeriz, olur mu?
Olur. O da benim gibi dört tane, ay beş tane Toca Boca karakteri yapmış. <laughs>
Kalemle mi?
Kalemde değil. Bizim gibi çıtkı. Çift söylemedim.
Çıktı.
Çift.
O da benim gibi yapmıştı ama benimkisi kıyafetli, onunkisi kıyafetsiz. O kıyafetini giydirebiliyor. Ben ona vereceğim, o bana verecek.
Peki Betül Naz, bu karakterleri daha sonra biz elle çizebilir miyiz sence?
Hmm, bilmiyorum. Ama ben belki büyüyünce çizebilirim. Babam büyüyünce çizdi. Ben de bence büyüyünce çizerim.
Ama çok fazla değil. Belki küçükten eğitimini alırsan daha iyi olur sanki.
Hmm.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar bakın bitti.
Bakayım, çok güzel olmuş. Şöyle masanın üstüne koy.
Nasıl oldu?
Masanın üstüne görelim. Şöyle yukarıdan çekelim. Evet, çok güzel oldu. Şimdi hangisinden keselim? Bir tane büyük keselim Betül. Bak şurada kocaman var orada, evet.
E şunu.
Hadi onu keselim. Ne diyorsun?
Bu daha küçük. Şimdi şuraya koyalım.
Bir de onların daha küçükleri var değil mi? Minicikleri var.
Evet şurada.
Göster bakalım arkadaşlarımıza.
En küçüğü de bu. <laughs>
Oy, daha küçüğü vardı sanki, görmüştüm.
Aa evet burada burada.
Bak bak, minicik minicik, şunlara bak. Minicik.
<laughs> Şurada bir tane daha var. Onu göstermiyorum.
Şöyle gösterelim.
Şimdi ben bunu nasıl keseceğimi hiç bilmiyorum.
Şöyle masanın üzerine kes, arkadaşlarımıza görsünler. Çok ayrıntısına girmeyebilirsin Betül Naz ama
Şu an
bence şu an çok güzel kesiyorsun. Bak, eskiden kesimlerin bu kadar iyi değildi. Yaptıkça
şey şöyle şöyleydi.
evet.
Şöyleydi.
Betül, göremiyoruz ama. Yani yukarı kaldırdığın için göremiyoruz. Biraz masanın üzerine keser misin? Evet. Detayları nasıl kesiyorsun arkadaşlarımıza göstermemiz lazım.
Dışındaki detayları kalıyor. Aa, saçı kesilecek. Şuradan şöyle şuraya alırsak.
Biraz orayı kopart. Kopartırsan seni rahatlatır, evet. Büyük kolay olur dedik ama biraz daha zor oldu sanki.
<laughs> Ama küçükleri daha zordur.
Peki bunu kestikten sonra arkadaşlarımıza vermemiz
Var. <laughs> Var var.
yok mu? <laughs>
Babam tabii iş yerinde bunları bana yaptı. Size de yapar belki. YouTube kanalımıza abone olursanız tabii yapar değil mi?
Bilmem, hediye edebiliriz ama ne yapması lazım?
Ya tabii YouTube kanalımıza abone olun.
Şöyle birkaç tane, tabii birkaç tane videomuzu beğenmesi, birkaç tane videomuzu yorum atması. Ne diyorsun?
Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Bazıları kötü yorumlar atıyor.
Kötü yorum niye atıyorlar Betül Naz?
Ben bilmiyorum. Bir tane video çektim ama birisi bir şey demiş işte. Unuttum.
Boş ver. Biz kötü yorumları çok fazla dikkate almıyoruz. Çünkü biz biz iyiyiz, evet.
Biz iyiyiz.
Biz eğlenmeye bakıyoruz. Doğru mu? Her şeyi dört dörtlük yapacağız diye bir şey yok. Her şeyi zaten çok iyi yapamayız. Yapmaya çalışıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz.
Bu çocuk kanalı olduğu için.
Evet.
Ama çocukları çekmiyorum.
O yüzden arkadaşlarımız bize kötü yorum atmasınlar.
Evet.
Biz bir şeyler yapmak için çabalıyoruz.
Tabii ben küçük olduğum için. Küçük olduğum için. Yoksa ben küçük olduğum için mi böyle?
Betül, onun ayakları birleşik ya, orayı tek seferde kesebilirsin. Ortaya girmene gerek yok. Az kaldı. Sadece ayağı mı kaldı? Göster bakalım, şöyle masanın üstüne koy.
Ama bu, bu bana çok güzel geldi.
Çok güzel oldu. Evet. Bence çok güzel oldu Betül Naz. Ötekilerin yanına koy bakalım. Kaç tane karakterimiz oldu şimdi? Üç tane mi? Ne yapalım biliyor musun? Şimdi biz böyle seninle beraber biraz keselim, hızlandıralım olayı.
Yani fıtı fıtı diye.
Fıtı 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 yapalım. Tamam mı? Arkadaşlarımıza sıkılmasınlar. En son kestikten sonra onlara şöyle güzelce kaç tane karakterimiz olduğunu gösterelim.
Sayarız da.
Geçelim mi?
Evet arkadaşlar, bugün bunları bitirdik. Şimdi şöyle gösterelim.
Gösterelim arkadaşlarımıza.
Evet.
Vay, şunlara bak ne kadar güzel oldu.
Bunlar da kaldıklarımız. Bunları da şey, evet, bunları da başka zaman keseriz.
Çok güzel vakit geçirdik değil mi? Daha bir sürü kalan var bak.
Kes
Şey yapalım mı? Hediye edelim mi? Ne diyorsun?
Olur.
Böyle çok güzel bir yorum yapan arkadaşımızı beğenelim. Onun kendisine hediye edelim. Ücretsiz olarak gönderelim. Ne diyorsun?
Olur.
Tamam o zaman. Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar, size video ediyoruz. Bay bay.